Mükemmelliği detaylarda arayan, hizmet aşkıyla üreten ve hayatın her alanını kusursuz bir işleyişe kavuşturmak için çabalayan kıymetli Başak yükselen dostlarım selamlar. Pratik zekanızla engelleri birer birer aşacağınız çok verimli bir haftadayız. Gökyüzü bu hafta sizin günlük rutinlerinizi, çalışma ortamınızı, sağlığınızı ve hizmet ettiğiniz alanları temsil eden 6. evinizde devasa bir enerji yığılmasıyla sizi adeta bir sistem mühendisi gibi çalışmaya davet ediyor. 2 Şubat Pazartesi sabah saatlerinde Kova burcundaki Mars'ın, 3. evinizde konumlanan Apollon ile yaptığı kare açı, yakın çevrenizle olan iletişiminizde veya eğitim hayatınızdaki kurallarda otorite odaklı bir çatışma yaratabilir. Bu süreçte belgeleri düzenlemek ve rol paylaşımını açıkça yapılandırmak, iş ortamındaki dengenizi korumanıza yardımcı olacaktır. Salı sabah saatlerinde Kova burcundaki Güneş'in, 11. evinizdeki Hades ile yapacağı 150 derecelik açı, sosyal çevrenizdeki bazı pürüzlerin veya geçmişten gelen arkadaşlık krizlerinin iş hayatınızdaki verimliliğinizi etkileyebileceğine işaret ediyor. Gelecek ideallerinizi korumak adına sosyal vizyonunuzu içsel bir disiplinle yeniden yapılandırmalısınız. Çarşamba akşamı kesinleşen Güneş ve 5. evdeki Retro Kronos arasındaki 150 derecelik etkileşim, yaratıcı projelerinizdeki yasal prosedürlerin veya çocuklarla ilgili sorumlulukların günlük çalışma temponuzu yavaşlatabileceğini fısıldıyor. Her adımı ölçülebilir sonuçlarla tanımlamak, bu süreci kolaylaştıracaktır. Perşembe öğleye doğru 6. evinizdeki Merkür'ün, 9. evinizde devrim yapan Uranüs ile kurduğu kare açı, uzaklardan gelecek ani bir haberin veya akademik bir gelişmenin günlük düzeninizi beklenmedik şekilde bozabileceğini gösteriyor. Teknolojik aksaklıklara karşı esnek alternatifler hazırlamak stratejik gücünüzü artıracaktır. Aynı gün akşam saatlerinde Güneş'in 11. evdeki retro Jüpiter'le kurduğu 150 derecelik açı, gelecek hedeflerinizdeki abartılı beklentilerin günlük sorumluluklarınızı ihmal etmenize neden olabileceği konusunda sizi uyarıyor. Cumartesi öğleye doğru 6. evinizdeki Venüs'ün, 2. evdeki retro Zeus ile kurduğu üçgen açı ise, haftanın en verimli enerjisi, kişisel yeteneklerinizden gelen yaratıcı bir çözümün veya geçmişteki bir yatırımın iş ortamınızdaki konforunuzu ve kazancınızı artıracağını müjdeliyor. Bu etki altında, sadelik ve kalite üzerinden değer üreten rutinler oluşturmak, kariyerinizde kalıcı bir itibarın temellerini atacaktır. Pazar öğleye doğru Venüs'ün Uranüs ile yapacağı kare açı inanç sistemlerinizde ani bir değişim yaratırken, Pazar sabahı 6. evinizde gerçekleşecek olan 26 derece Merkür ve Mars kavuşumu size iş süreçlerinizde mutlak bir hız ve organizasyon gücü kazandıracaktır. Bu güçlü kavuşum altında görev listelerinizi netleştirmeli, İletişimde doğrudan ve sonuç odaklı bir dil kullanarak projelerinizin omurgasını güçlendirmelisiniz. Detaylardaki muazzam gücünüzü kullanarak, her türlü karmaşayı kusursuz bir düzene dönüştürme yeteneğine sahipsiniz. Eğer analizimi faydalı bulduysanız görüşlerinizi videonun altına yorum olarak bırakmanızı rica ederim.